Değerli Müslümanlar, Rabbimiz insanoğlunu sınırlı bir varlık olarak yaratmıştır. İnsanoğlunu sınırlı yarattığı gibi diğer varlıkları da sınırlı yaratmıştır. Sınırı olmayan her şeyin hakim gücü olarak sadece kendisi vardır. Onun dışında hiçbir varlık tam manasıyla sınırsız bir güce, sınırsız bir imkana sahip bir varlık hiçbir yerde kainatta yoktur. Bunun böyle yapılmasında da hikmetler vardır. Kimisine verilen imkanlar diğerine verilse sırıtırken ona verilen imkanlar tam yerine oturur. Bizler insanoğlu olarak daha iyi görmeyi, daha iyi duymayı, daha iyi imkanlara sahip olmayı isteriz. Ama bizde bunlar fazla gelir. Ama bir hayvana bunlar verilebilir. Bizim görme yetimiz yetersizken onların görme yetisi bizden çok daha fazla olabilir. Duyuları daha iyi olabilir. Ama hepsi insanın ve yaratılmış diğer varlıkların neyine? Dünyadaki sorumluluklarına göre var edilmiştir. Yani bir kartala keskin gözler verilmesi sebebi nedir? Onun yaşamını devam ettirebilmesi için keskin göze ihtiyacı olduğu ve bu şekilde avlarını avlama gerekliliği ortaya çıktığı için Rabbim onu öyle vermiştir. İnsanoğluna da sınırlar koymuştur. Bu sadece yemede içmede değil, her alanda eşrefi mahluk yaratılan varlık olarak bizler de bir sınıra sahibiz. Bize Allah Celle Celaluhu bütün varlıkların üstüne getirecek bir akıl vermiş, düşünme imkanı vermiş ama ona da sınır koymuş. Aklımıza, gözümüze, dilimize, kulağımıza, her azamıza sınır koymuş. Ve sınırları aşmamamızı bize Rabbimiz emretmiş kitabında. Allah Resulü de bunu ifade etmiş. Ancak insan Allah Celle Celaluhu ifadesiyle cahil bir varlıktır diyor Rabbimiz. Ve cahilliğinin bir göstergesi olarak ne ortaya çıkmıştır? İlk hata Allah Celle Celaluhu'nun ilk var ettiği insan olan Hazreti Adem'le beraber başlamıştır. Niye? Rabbimiz ona bir sınır çizdi. Dedi ki ey kulum, ey Adem, sana bütün cennetin nimetlerini sundum. Sadece, sadece şu ağaca yanaşma. Sadece ona yanaşma. Ama o ne yaptı? Sınırı aştı ve o ağaca yanaştı. Ha, insan hata yapabilir mi? Yapabilir. Adem Aleyhisselam da yaptı ve onun karşılığında cennetten çıkartıldı. O gün bugündür insanoğlu hata yapan bir varlık. Ama hata yaptığını kabul etmek bir erdemdir ve tövbe etmenin önünü açan bir vesiledir. Ama insan hata yaptığını kabul etmezse, kendisine sınır çizilmesini kabul etmezse, sınırsız bir yaşam, sınırsız bir imkan isterse o zaman nefsinin kölesi olur, şeytanın yoluna düşer. İşte bu noktada Allah Celle Celaluhu'nun çizdiği sınırlara baktığımız zaman ilk başlarda gelen sınırlardan birisi israf meselesidir.
Allah'ın verdiği nimetleri gereği gibi kullanmak. İsraftan kastımız da sadece yeme ve içme veya giyinme olarak anlaşılmaması gerekiyor. İlmi de insan israf edebilir. Makamı da israf edebilir. İbadeti de israf edebilir. Velhasıl her şey israfın içerisine girebilir. İsraf nedir diye baktığımız zaman herhangi bir konuda aşırı gitmek, doğru ve gerçek olandan uzaklaşıp sapmaya varan halleri içerisinde bulunmak olarak olduğunu görüyoruz. Rabbimiz israfın ne kadar önemli, orta olduğu, önemli olduğunu ortaya koymak için şu ifadeleri ortaya koyuyor. Ve külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Yiyiniz, içiniz ancak israf etmeyiniz. Şimdi maalesef bizler gözümüz doymaz diye bir ifademiz var ya, gözümüz doymuyor, karnımız doyuyor, vücudumuz artık verme diyor, yetti diyor ama biz dayanamıyoruz, yemeye devam ediyoruz, içmeye devam ediyoruz, giyinmeye devam ediyoruz, her şeyi israf ediyoruz. Sonra da o israf ettiklerimizin zararlarını görünce ondan dönmek için başka bir israf daha ediyoruz. O doktor senin, o diyetisyen senin, şu şey senin, buraya gidiyorsun, oraya gidiyorsun, psikolojin bozuldu, düzeltmek için çaba sarf ediyorsun. Halbuki Allah Celle Celaluhu ayeti celilelerinde şifa linnâs, insanlar için şifadır diyor. Ne? Kitabı. Kitabına baksak, onu uygulasak, gerekeni yerine getirsek aslında her şey çözülecek. Ama maalesef bizler Allah'ın kitabını sadece kabın içerisine koyup duvara asılan ve ona dokunduğun zaman çarpıldığını zannettiğim bir şey olarak algılıyoruz. Aa, sakın dokunma çarpılırsın. Ya kardeşim onun içini bir aç bir bak. Abdest almak çok mu zor? Al abdestini al aç bakalım Rabbin ne demiş? Ne anlatmış? Bir davan olduğu zaman gidiyorsun, ne yapıyorsun? Kanunları araştırıyorsun, yetmiyor, avukat tutuyorsun, yetmiyor, rüşvet veriyorsun, her türlü nane yiyorsun kendi işini çözmek için. İyi de Allah Celle Celaluhu bize verdiği yaşamı nasıl kullanacağımızı bize öğretmek için kitap göndermiş. Okuyamıyorsan, anlamıyorsan anlayacak bir rehbere git. Avukata gittiğin gibi bir hocaya git, bir alime git, öğren Allah ne demiş. Ha, öğrenmek de yetmez. Uygula, hayatına tatbik et. Ama maalesef biz bunları yapmadığımız için Rabbimiz şunu ifade ediyor. وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا. Gereksiz yere saçıp savurma. اِنَّ الْمُبَذِّرِينَ كَانُوا اِخْوَانَ الشَّيَاطِينِ. Zira böyle saçıp savuranlar ancak şeytanın dostlarıdır. Ve kâne şeytanu li rabbihi kefûrâ. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür diyor.
Eğer ki saçıp savurursan, sana verilen nimetleri gereği gibi kullanmaz ve onları har vurup harman savurursan, o zaman şeytanın yoluna girmiş, o şeytanın düştüğü pozisyona düşmüş olursun diyor. Bugün insanlara uyarılarda bulunduğumuz zaman ne diyor? Ya Allah'ın verdiği nimeti biz kullanmayalım. Rabbimiz bize bu nimeti vermiş, biz de kullanıyoruz. Allah Celle Celaluhu nimetleri verip kullanırken bize sınırsız kullanın dememiş ki. Hazreti Süleyman'a da vermişti nimetleri. Bir peygamber olarak, bir hükümdar olarak bütün nimetler elindeydi. Rüzgar elindeydi, hayvanlar elindeydi. Her türlü imkana sahipti. O onları israf etti mi? Yani israf etmek mi gereklidir Allah'ın verdiği nimetleri? Eğer ki her şey mübah olan bir dünyada yaşıyor olsaydık ne cennet ne cehennem diye bir kavram olurdu, ne de imtihan diye bir kavram olurdu. İmtihan nerede başlar? Elinde olan imkanları değerlendirirken koyulan sınırlara, çizgilere riayet etmek de olur. Şimdi sen bir okul imtihanına giriyorsun, lisede, üniversitede. Tutup da açıp kitabı kitaptan birebir yazmaya kalksan kopya uyguladı diyorlar. Hemen ne yapıyorlar? Kağıdını alıyorlar. Her şeyin bir kaidesi kuralı var. İmtihanın da bir kaidesi kuralı var. Kardeşim ne yapacaksın? İşte sınava girdiğin zaman sağına bakmayacaksın, soluna bakmayacaksın, bilgine ne varsa onu yazacaksın. Kitaba bakmayacaksın, kopya çekmeyeceksin, telefon getirmeyeceksin, küpe sokmayacaksın. Bir sürü kaide kural. Hatta bazıları saçma gelen kaideler, kurallar. Ama kurallar, imtihanın gereği bu. Bu imtihana gireceksen, karşılığında bir şey alacaksan ne yapmak zorundasın? Bu kurallara uymak zorundasın. E sen insanoğlu, Allah Celle Celaluhu seni yaratmış, bir imtihana tabi tuttuğunu söylemiş. Sen diyorsun ki ben kaideye, kurala uymam, kafama göre takılırım diyorsan, o zaman o imtihandan bekleyeceğin sonuç eksidir. Eksinin varacağı yerde cehennemdir. Bunu kabul etmeyen bir insanın tutup da dünya hayatından sonra ebedi hayatta güzel bir karşılık bulması mümkün değildir. Nimetlerin sınırlı yaratılması da insanoğlunun aklının düşünmesi gereken bir meseledir. Nimetler de sınırlı yaratılmıştır. Hiçbir nimet sınırsız değildir dünyada. Nimetlerin sınırsız olduğu yer neresi? Cennet. Rabbim hepimizi oraya gitmeyi nasip eylesin. Orada nimetler sınırsız. İstediğin kadar, ne kadar istersen, gönlün neyi istersen, ne şekilde isterse nimetler sonsuz. Ama dünyada her şeye Rabbim bir sınır koymuş. Nimete de sınır koymuş.
Nitekim bu nimetlerin kullanımı hususunda da çizgiler çizilmiş. Bunun bir örneği olarak da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu ifadesini görüyoruz. Hazreti Sa'd abdest alırken Allah Resulü abdest aldığı sırada geliyor. Bakıyor ki suyu fazlaca kullanıyor. Ey Sa'd diyor, israf etme. Ya Resulallah, abdest alırken de israf olur mu? Evet, israf olur diyor. Sakın diyor bir nehirden de alsanız su, abdestinizi suyu israf etmeyin. Bu bir öğretidir. Bu bir ahlak anlayışıdır. Bu bir ilimdir. Bu bir disiplindir. Yani orada suyun az veya çok olmasından daha ziyade bir öğretiyi, bir anlayışı kavratmaya çalışıyor. Çünkü insanın ufak gördüğü şeyler yığıldıkça büyüğe dönüşür. Şimdi bir damla su azıcık değil mi? Ne yapabilir? Hiçbir etkisi yok diye düşünürsün. Ama bir damla su aynı noktaya, aynı ivmeyle sürekli vursun deler. Öyle mi? Öyle. Diyelim ki çeşmeniz bozuk, damlatıyor. Bir ay, bir buçuk ay sonra bakıyorsunuz yerde bir ufak kazıntı var. Su delmiş. Yani az gördüğümüz her şey zamanla bizim kalbimizi, imanımızı delip geçer. Tabi bunu insan farkına varırsa, farkına varmazsa delip geçer de o onu farkına varmadığı için normal karşılar, her şeyi normal görür. Gün gelir Allah'ın hükümlerini artık umursamaz hale gelir ki o zaman da dünyası da kararır, ahireti de kararır. Ancak bizler israf hususunda o kadar vurdum duymayız ki, şimdi bakıyorsun, Allah öyle olmaktan muhafaza eylesin. E, evinde bir dolabı var sadece ayakkabı. Bir dolabı var giysi. Bir dolabı var yiyecek giyecek dolu, gırla dolu. E, yanındaki komşusunun giyecek elbisesi yok. Bunun dolabında yirmi tane giysi var. Hepsi yepyeni gıcır gıcır ama bir tane daha alacak. Yeni moda çıkmış, onu alacak. Elinde cep telefonu var, ihtiyacını görüyor, yenisi çıkmış, onu alacak. Altında arabası var, yenisi çıkmış, onu alacak. Nedir bu? Bu kibirdir. Bu gururdur. Bu aynı zamanda israftır. Allah Celle Celaluhu'nun israf edenleri sevmediğini açık beyan ettiği halde bunu yapanlar da Müslümanlar. Onun dışındakileri saymıyorum zaten. Müslüman da bunu yapıyor. Yani o yığdıkların, yığınak ettiğin şeylerin sana ne faydası var? Yani bir insan üstündeki eskimedikten sonra üç sene giyse ne olur? Bir ayakkabı iki sene giyse ne olur? Ne kaybeder?
Yani dün dedemiz bizim çarıkla gezmiyor muydu? Kara lastikle gezmiyor muydu? Dün yamalı elbiseyle de gezmiyor muydu? E ne değişti şimdi? Ha biz yamalı elbiseyle de gezelim demiyoruz. Çarıkla gezelim demiyoruz. Ama bir dolaba da on tane ayakkabı dizmenin Allah katında büyük bir vebali olduğunu ortaya koyuyoruz. Bu böyle de başka hususlarda israfımız yok mu? Adamda muazzam ilim var. Allah ona bir ilim vermiş. O, o ilimle insanları irşad etmesi gerekirken insanları ifsad ediyor. Tefrikaya düşürüyor, fitneye düşürüyor. Kendi heva ve hevesleri için her şeyi mübah görüyor. Bu da bir israftır. Ve bu israf yeme içmedeki israf gibi değil, ondan kat kat daha kötü ve tehlikeli bir israftır. Öyle ilim sahipleri var ki insanları ufak şeylerle uyutup büyük şeylerde öyle hatalar yaptırıyorlar ki iman gidiyor. İman gidiyor. Tuvalete sağ ayakla girdin, girilmez. Sol ayakla girdin, girilmez. Şöyle yapılması gerekir, böyle yapılması gerekir. Ufak ayrıntıları anlatırken bu taraftan bir bakıyorsun faizi helal kılıyor. Bir bakıyorsun Allah'ın haram kıldığı içkiye bahane arıyor. Zinayı çeşitlendiriyor. Kendi kafasına göre yorumlar yapıyor. Veya kendine göre nikah çeşitleri üretiyor. Senin sağ veya sol ayakta tuvalete girmendeki vebal mi büyük, zinadaki verdiğin hüküm mü daha büyük? İşte en büyük israflardan biri de bir kimsenin ilminde yaptığı israftır ki bu israfın bedelini bütün bir ümmet öder. Senin kendi evinde yaptığın israfın bedelini sen ödersin. Ama orada yapacağın bir israf kendine ekstradan bir dünya günah yazılmasına sebep olur. Ha, bunu o kimseler bilmiyorlar mı? Biliyorlar ama onlar Allah'a tapmaktan uzaklaşıp nefislerine, arzularına, şeytana tapacak noktaya geldikleri için ne yapmıştır? Yoldan çıkmışlardır. Dedik ya, israfın çeşit çeşitleri var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiğimiz şekilde israfı değerlendirdiğimiz zaman şunu ifade ediyor. İnsanoğlu diyor, Ademoğlu midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır diyor. Midesinden daha kötü bir kap doldurmamıştır. Ademoğlu kendisini ayakta tutacak kadar yemesi içmesi yeterliyken o onu tıka basa doldurmaktadır diyor. Halbuki diyor üçe ayırın midenizi diyor. Bir kısmını yemek, bir kısmını içecek, bir kısmını da boş bırakın ki diyor rahat nefes alabilirsiniz. Ne kadar da güzel ifade ediyor değil mi? Yani bunu ifade ederken hoca yapmıyor zannetmeyin, biz de yiyoruz maalesef. Yani yemek hususunda kimse kimseye laf diyecek durumda değil. Hiçbirimizin sınırı yok maalesef. Ancak şu var ki şimdi orada namazı kıldırırken teravih arkadan inleme sesleri geliyor. İftarda yemeğe fazla kaçırmış, hacı abi yukarı kalkamıyor, zor kalkıyor. Ama bunlar maalesef bizim kendi elimizle yaptığımız şeyler. Ve bu yaptığımız şeyleri Allah Resulü böyle ifade ediyor. Hava almak için de diyor midenize yer bırakın.
Nefes almak için de midenizde yer bırakın. Bu aslında sağlık açısından da bir ifadedir. Yani sağlık açısından derken zaten başlı başına sağlıkla alakalı ama bir yiyeceğin yanması için havaya ihtiyacı var. Erimesi için, yanması için havaya ihtiyacı var. Sen o hava alanında bırakmadığın zaman ondan sonra ne yapıyorsun? Dayan sodaya. Bir tane, iki tane, üç tane. Belli bir süre sonra artık bağırsaklar da tembellik yapıyor. O da bir işe yaramıyor. Doğru nereye? Hastaneye. Ne yapacaksın? Diyetisyene gideceksin. Verecek sana bir parmak peynir. Ondan sonra doymuyorum diye yandım anam bağıracaksın. Ya zamanında kıssana kendini. Dedim ya, bunu söylerken hepimiz böyleyiz. Yani birimiz öbüründen farklı değil. Maalesef hepimizde aynı durum var ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bu tavsiyeyi ortaya koyuyor. Giyim kuşam meselesine gelmek gerekiyor aynı zamanda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade ederken kardeşlerimizin bazıları şunu diyor. Ya Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetlerini Allah kulunun üzerinde görmeyi sever. Allah Resulü'nün böyle bir beyanı var diyorlar. Doğru, böyle bir beyanı var. Allah kulunun üzerine nimetlerini görmek ister. Ama o nimetleri görürken bir sınır koymuş. Bak bakalım ey gafil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu'nun verdiği nimetleri kullanırken har vurup harman savurmuş mu? Onu kimse bir kral gibi giyindiğini görmüş mü? Veya bir kral gibi sarayda ikamet ettiğini gören olmuş mu? Böyle bir şey yok. Allah Resulü Allah Celle Celaluhu'nun ifadesiyle Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimseler için en güzel örneğin olduğu kimsedir. Peki bizler işimize geldiği yerden tutuyoruz da Allah Resulü'nün yaşantısına niye bakmıyoruz diye hepimiz kendimize sormamız lazım. Bunu kendimize sormadığımız sürece biz ayetlerin, hadislerin, alimlerin sözlerinin arkasına saklanırız. İstediğimiz gibi yorumlarız, kendimize göre bir din üretiriz ve o dine uyarak da kurtulacağımızı zannederiz ama böyle bir şey yok. Allah'ın dini, hükmü neyse gereği yerine getirildiği zaman ancak bir karşılık bulur. Gereği yerine getirilmediği zaman ancak karşılığı Allah'ın azabı olacağı açık ve nettir. Çünkü Allah Resulü beyan ediyor insanın hayatındaki yaşadığı şeylerin yarın nasıl karşısına çıkacağını. Diyor ki insanoğlu beş şeyden hesaba çekilmedikçe mahşer yerinden hiçbir yere ayrılamaz. Nedir o? Ömrünü nerede tükettin? Servetini nerede kazandın? Nereye harcadın? Bedeninle ne iş yaptın? İlminle amel ettin mi etmedin mi? Bu soruları Allah Celle Celaluhu soracak. Beşine de doğru cevap verdin, kurtardı. Ama veremedin, o zaman halin harap. Halimiz harap. Hocam hardal tanesi kadar iman olsa kurtarıyoruz. Eyvallah, buna itirazım yok. Ama kurtarıyoruz ama o yola giderken çekeceğimiz çile öyle dünyadaki çileye benzemez ha. Hani şimdi televizyon ekranlarında görüyoruz. yedi yüz elli derece ateşin içerisinde oruç tutuyorlar.
Cehennem azabının yedi yüz elli derece nedir cehennem azabının yanında, cehennem ateşinin yanında? Nedir ki? Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Ancak bizler hayatın içerisinde cehennemi sadece arada bir duyduğumuz, hatta duyduğumuz zaman hoca müjdele, azaptan haber verme diye itiraz ettiğimiz bir yer olarak görüyoruz. Ama öyle değil. Her şeyin bir karşılığı var. İyinin de karşılığı var, kötülüğün de karşılığı var ve bilmesi gerekir ki Müslüman, Allah insana bu hesabı soracak. Ömrünü nerede tükettiğini, ne yerden kazanıp nereye harcadığını, ilmiyle amel edip etmediğini hepsini soracak. Ve bunları sorduğu zaman insan apışıp kalacak. Bizler bazen ne yapıyoruz? Dünyada yaşadığımız sıkıntılar karşısında şikayet ediyoruz. Halbuki Allah Celle Celaluhu emrettiği şekilde yaşasak bu sıkıntılar ortadan kalkar. Nereden biliyorsun hocam? Allah Celle Celaluhu ifade ediyor. Zahara fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanlar bizzat kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle denizde ve karada düzen bozuldu diyor. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları sebebiyle. لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذِي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Allah da o yeryüzünde düzeni bozan insanoğluna yaptıklarının bir kısmını tattırıyor da belki akılları başlarına gelir de vazgeçerler diye Allah Celle Celaluhu onlara yaptıklarını tattırıyor diye ifade ediyor. Onun için bugün bizler başımıza gelen işlerin müsebbibinin kendimiz olduğunu bileceğiz. Yaptığımız hataları, kusurları anlayıp, kavrayıp tövbe edeceğiz. Yanlıştan dönmek için çaba sarf edeceğiz ve bileceğiz ki biz Allah'a ne kadar yaklaşırsak, Allah'ın emirlerine ne kadar uyarsak o kadar Rabbim bize rahmetiyle, merhametiyle muamele edecek ve bizim dünyada da ahirette de kurtuluşa ermemize vesile olacak ortamı bize hazırlayacak diye ifade ediyoruz. Rabbim bizleri Allah'ın bize verdiği nimetleri gereği gibi kullanacak imanı bizlere nasip eylesin. Rabbim bizleri israftan uzak kalabilmeyi nasip eylesin. Rabbim dünya hayatında Allah için harcayıp ahirette cenneti satın alacak ameller yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Geceniz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.